Merhaba arkadaşlar. Şu an Şanghay'ın Baoshan bölgesinde bulunan ve aslında ada olmayan Kedi Adası'ndayım. Bilindiğinin aksine sadece bizim ülkemiz değil, Çinliler de sokak hayvanlarını çok seviyorlar ve onlara ev sahipliği yapıyorlar. Yani Çinliler kedileri yemiyorlar ve köpekleri de yemiyorlar arkadaşlar. Burası terk edilmiş bir anaokulunun sadece sokak hayvanları için dönüştürülmesiyle oluşturulmuş bir alan. Buraya ada denmesinin sebebi de tamamen kediler için olması ve dış dünyadan izole bir yerde bulunmasından kaynaklanıyor. Burası gönüllülük usulüyle oluşturulmuş bir alan. Devlet burayı destekliyor ve aynı zamanda gönüllüler çalışıyor bu bölgede. Buraya kediler sahiplendirilmeden önce alınıyorlar, toplanıyorlar, bakımları sağlanıyor, sonra kısırlaştırmaları yapılıyor ve sahiplenmeleri için bekletiliyorlar burada. Burada yeni doğmuş kediler için özel bir alan var, yaşlı kediler için özel bir alan var. Aynı zamanda özel bakıma ihtiyacı olan kediler için de ayrı bir bölme var. İçeride bir kafeterya bulunuyor. İnsanlar aynı zamanda kahvelerini tüketirken kedileri sevebiliyorlar, onları besleyebiliyorlar. Ve son geldiğimde burada bir eşek ve domuz da gördüm. <laughs> Birazdan içeride size onları da göstereceğim. Aynı zamanda burası şu an bu bölge tamamen genişletiliyormuş. Ekim ayından itibaren çok daha fazla sokak hayvanına ev sahipliği yapacakmış. Eğer burada konuşabileceğim başka insanlar olursa size onları da göstereceğim. O yüzden o zaman hadi içeri girelim ve bakalım neler var içeride.
Buradan farklı mamalar alabiliyorsunuz. Ve buradaki QR kodu okutup ücretini ödeyebiliyorsunuz. Bunun haricinde mama getirmenizi desteklemiyorlar. Zaten o sözleşmede de bunu imzalatıyorlar aslında, dışarıdan yemek getirmeyeceğinize de dair. Ama zaten uygun fiyatlı. Kediler de zaten aç değil. Yedikleri mamalar var, kuru mamalar. Ama tabii ki yaş mamaları tabii ki de tercih ediyorlar. Burada çok fazla kedi var ve gördüğüm kadarıyla neredeyse hepsi çok arkadaş canlısı. Ama bize yine de girişte her ihtimale karşı bir sözleşme imzalattılar. Yani herhangi bir kedi bizi tırmalarsa ya da herhangi bir şey olursa sorumluluğu almadıklarına dair. Bence güzel bir şey çünkü her zaman aileler sorumluluğu almıyorlar, almak istemiyorlar ve o yüzden de suçu o işletmeye atabiliyorlar. O yüzden bence böyle bir sözleşme imzalatmaları çok daha mantıklı geldi bana. Ama gerçekten buradaki kediler çok çok tatlı. <laughs> Keşke burada yaşasaydım, o kadar sevdim burayı. Siz nasıl buldunuz burayı? Merhaba, merhaba.
就那只要凶别人的那只，就这只。
不是白色的吗？这不是送过来，我不太清楚，因为我没有看到它。
Şunun güzelliğine bakın. Oo, daha fazla kedi geliyor.
它是吧？
Merhaba. Merhaba.
对，但是一般大多数的猫，它到陌生的地方肯定都会护的，但是如果过几天会。
哎呦，太敏感的嘛！胖死了！I want to eat it. 我要吃掉它。You can. 当。哦。
Burada hava gerçekten çok sıcak. Yani yaz döneminde burayı saat 4'ten 8'e kadar açıyorlar. Çünkü burası aşırı sıcak. Şu an 40 dereceye yakın olabilir. O yüzden de kediler çoğunlukla uyuyorlar <laughs> doğal olarak. Ama kışları daha farklı saatlerde açıyorlar. Pazartesi günleri de tatiller. Ama kedilerin iyi bakıldığı gerçekten çok belli. Hasta olan kediler de var tabii ki de. Ama tedavi ettiklerini söylediler hepsine. Ve zaten özel bakıma ihtiyacı olan kediler de var. Onlara da gayet güzel bakıyorlar. Aynı zamanda burada ebeveynler ve çocuklar için çeşitli eğitimler de veriliyor. Hayvanları sevmeleri adına, daha bilinçlendirmek adına. Bence çok güzel bir gerçekten çok güzel bir şey bu. <laughs> Umarım bizim ülkemizde de olur bir gün.
Some here
Buranın en güzel yanlarından birisi devletin burayı desteklemesi gerçekten. Çünkü yani dışarıda ölmelerindense, hastalanmalarındansa devlet buraya bağış yapmayı ve hatta buranın desteklenmesini de destekliyor. O yüzden zaten bu alanı genişletecekler ve burada daha fazla hayvan olacak. Bence çok güzel bir şey. Keşke bizim devletimiz de hayvanları öldürmeyip böyle şeyler yapsa. Çünkü eminim ki zaten bunu destekleyecek ve buna gönüllü olacak çok fazla insan var bizim ülkemizde. Umarım biz de bir şeyler öğrenebiliriz devlet olarak, insanlar olarak. Çünkü gerçekten her gün çok fazla üzücü haber duyuyoruz ve gerçekten çok üzücü bunların yaşanması. Hayvanlar da gerçekten huzurlu bir şekilde yaşayabilir. Keşke biz de bunu anlayabilsek. Bize hiçbir zararları yok. Burada bir kafe var. Yemek de yapılıyor. İçecekler de var. Her şey var. İçeride kediler yatıyor. Çok tatlı.
Where is she?
<laughs>
I want to
Ve buranın sahibi bize kağıtlar verdi yazı yazmamız için. Ve böyle bir sticker'ımız var. <laughs>
我看看，怎么蓝蓝的？
来自
Good，下来。这还有写诗的。
还有画的，画的挺好。
妈妈，刚刚那只猫穿我裤裆。
挺大的。啊，这个不。
就你一个人画的是水彩色画吗？起来，
Burası kafe kısmı ama burada bile o kadar fazla kedi var ki gerçekten. Hepsi yemek için bekliyor tabii ki de. Ben de buraya kağıdımı astım.
大概6:30到7:30。
Tabii ki burada satın aldığınız mamalar ve harcadığınız paraların hepsi tamamen bu yere bağışlanıyor aslında. Yani aslında mesela bir mama 5 yuan ise sen o mamayı 10 yuan'a alıyorsun ve aslında buraya katkıda bulunmuş oluyorsun. Hem kedileri beslemiş oluyorsun bu yöntemle hem de gerçekten buraya bağış yaparak bu hayvanların hayatını kurtarıyorsun.
也，它不咸吗？
Şimdi buradan çıktık. Arkadaşım Rachel beni Pekin ördeği yemeye götürecek. Ben daha önce ördek denedim ama Türkiye'de denemiştim. Burada da sadece bir kere denedim ama çok da beğenmedim açıkçası. Ama Pekin ördeğinin çok daha farklı olduğunu söyledi. Ve şu an gittiğimiz yer Michelin ödülü almış. O yüzden kesinlikle denememiz gerektiğini söyledi. Ben de tabii ki onu kıramadım. Şimdi gideceğiz, deneyeceğiz. Ördeği bizim için pişireceklermiş. Bakalım. Çünkü haber verdik. 80 dakika pişmesi gerekiyormuş. Önceden rezerve ettik. Bakalım nasıl olacak. Beğenecek miyim?
包房吗？包房3个人的没有嘞，4个人的。哦，小包房没有。小包房也没有。对。
This one is mustache, I think.
Oh, mustard?
Mustard, yeah.
Okay.
That's the plum, sweet and sour.
Oh, okay. Oh, okay.
That's from the fruit.
Oh, okay.
Yeah, and this the origin sauce, the bean, soy bean.
Okay. Mm-hmm.
That's the sugar.
Oh, yeah.
Yeah, and that's the what's the flavor? I just forgot. Normally, once we start to eat the duck, you can see the skin and the meat is down, down.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
And normally the first bite is eat the skin, skin with the sugar.
Oh, yeah. Oh.
Yeah.
What about this one?
You can put the meat skin put inside and have sauce and the cucumber together.
Oh. Wow. So it's like bun, right?
Yeah, like the bun. They also have the roll over there.
Oh. Mm-hmm. Oh, so oh.
Yeah, you can use the roll or use the, I mean the baozi.
Uh-huh.
That's the baozi.
Oh, okay. <laughs> Okay. Thank you. <laughs> Şimdi yemek geldi ama ben nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Rachel bana anlattı. Şimdi bana gösterecek. Bakalım. Onun yediği gibi yiyeceğim. <laughs> Şu an kendimi Çinli gibi hissediyorum çünkü çok traditional bir yerdeyim. Ve yemeğin de lezzetli olduğuna eminim çünkü çok güzel gözüküyor.
Normally, first bite just use the skin and with the sugar together.
Oh, okay. You will not use the bun this time.
No, the first bite because that's the chest skin, very tender.
No. Uh-huh. Uh-huh. Oh, okay. Okay. So you only eat the inside of the duck with the bun, right? But it maybe both of them.
You can both eat the skin and the meat together.
Ah, uh-huh. Okay. Şimdi ilk ısırığı alıyoruz. Rachel benim için bunu şekere bandı.
O kadar lezzetli ki. Sanki tatlı yiyormuşum gibi. Ve bunu nasıl anlatayım? Çok juicy. O kadar güzel ki gerçekten. Hiç bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim ama ağzımda dağıldı ve gitti. O kadar lezzetli. Bayıldım. Şimdi lotus sapı deniyorum. Daha önce bunu görmüştüm ama denememiştim.
好的，不辣的，不。嗯，
Çıtır çıtır. Tadı da çok güzel. Sanırım sosundan dolayı.
扇贝。
Harika. Tabii birazcık üstüme döktüm ama gayet güzel. What about this one? What is it?
That's the vegetable.
This is oh, celery and shrimp, maybe baby shrimps.
That's the beef. Veg. No shrimp.
<laughs> No shrimp?
Just a little shrimp.
Oh yeah.
Yeah.
What about the balls inside?
Like the fish egg, like that.
Like are the oh, is this caviar? No.
被我捞
Okay.
No, not the caviar.
到个冰块，
No. Okay. Let me try.
我捞到个冰块。
哦，好的。
Okay. Okay.
嗯，just the vegetable.
Okay. Burada bir kereviz var. Üstünde de bebek
我给你姜饼，
shrimp.
谁要吃呀？
Bilmiyorum.
不吃鸭蛋。
谁要吃这个？
Normalde kerevizi pek sevmiyorum ama bu güzel. This one is chicken or
That's the seafood. The scallop.
seafood. Scallop.
Scallop.
Okay.
去哪边找？
Burada bir balığımız var. Hemen tadına bakalım. Yanında da kuşkonmaz, sarımsak bu şekilde pişirmişler.
为什么要
Tadı inanılmaz.
他想记录一下他的生活。
没走？
Çok güzel. Resmen ağızda eriyor. O kadar güzel. Oh, what about this one?
That's the beef.
Beef.
嗯，You can try.
Oh, okay. Okay. Burada inek eti varmış. Deniyorum.
Üstündeki sos biraz acı ama çok lezzetli. Bayıldım. Çok güzel.
你从
Böyle lavaş gibi içine de koyabiliyormuşsunuz.
Oh, inside.
So you put the duck and cucumber and some sauce.
Mm. That what melon, yeah.
Ah. Melon? Oh, okay.
And some of sauce together.
Yes, and you just roll it now.
Mm, yeah, right. That's the beef.
Oh. Hemen yeni gelen eti deniyorum. Evet, inek etiymiş. Hemen deniyoruz.
放来着，
Böyle gözüküyor.
这根骨头觉得很
A few moments later.
还吃
Yemesi biraz zor ama çok lezzetli. Yine üstünde sosu var, çok güzel. And what is this?
That's the chicken.
好吗？
你别问我谁在转，你问谁？
Haber. <laughs>
谁刚刚在转？
Şimdi tavuğu deneyelim.
你就吃这个，不吃别的。
Bu kötüydü.
我说你就吃牛肉，不吃别的。
还有
Sanki tavuğu turşulaştırmışlarmış gibi bir tadı var. Açıkçası çok beğenmedim bu tadı. Ve derisi bile değil. Hello. <laughs> Şimdi asıl önemlisi ördeği deniyoruz. Okay, let me try with this one. Soğan koydum. Salatalık ve tabii ki de ördek.
东东，你这还要吃吗？你吃一起吧。
Şu an için böyle gözüküyor. Bakalım.
我想要吃这。
你吃。
<laughs> Yani zaten bu ekmek gibi. Çok güzel bir tadı var. Bütün her şey kombinasyonuyla harika oldu gerçekten. Bu sefer spring roll'u deniyorum.
这家蛮高级的。
蛮高级的，很贵的这菜，我就网上找的呀。
你怎么找的？
好吃。
Bu şekilde çok daha güzel oldu çünkü böyle etin tadını, sosların tadını daha iyi alabiliyorsun. Ve bu spring roll'un tadı aşırı güzel.
我一般要跟他怎么样？
Bayıldım.
妈妈妈，他想现在做播客，
哦，
记录生活。
Like you said, this way is better, I believe.
你说烫还是辣？
<laughs>
Because that's the Cantonese eating way.
Oh really?
Yeah. Normally Cantonese they will match with the corn sauce with the duck,
Oh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
这鸭子 汤要的话，我给你钱。
but their duck is different kinds of the
Uh-huh.
现在 先不要是吧？
way to do it.
Oh.
Yeah, different.
So theirs is not that crispy,
啊，这个 你知道的，两个。
Yeah.
tender. Oh.
它这鸭子还算是以油款，
嗯，这不对，这个。
Tabii ki de çorbada fazlasıyla ördek tadı var. Ne olacaktı tabii ki de. İçindeki ördek kemikli, o yüzden ben yemeyeceğim. Ama çorbanın tadı güzel.
他这些字也没写完，都要回家写字，快点吃。
嗯嗯。
你的
已经喝爽了，可以。
It's called Mango Pomelo Sago. It's a Hong Kong dessert.
Ha. Oh, Hong Kong dessert. Okay.
Yes. 嗯
这有两个。
Bu bir Hong Kong tatlısıymış. İçinde mango ve grapefruit var. Grapefruit var. Deniyoruz şu an. Çok tatlı. Çok güzel. Puding gibi ama daha akışkan. Ve tadı çok güzel.
你不是要小小叉子的吗？不拿了。
那
啊。
嗯
拔毛拔的慢。
猪都痛得嗷嗷叫。
你吃个满甜的。
嗯嗯嗯。
你不吃西瓜？I'm always right.
<laughs> Yes, but
<laughs>
What are you looking for?
I don't.
What?
Evet arkadaşlar, sonunda evime geldim. Orada kapanış konuşması yapamadım çünkü hızlı bir şekilde çıkmamız gerekti oradan. Rachel ve eşi beni eve kadar bıraktılar sağ olsunlar. Siz bugünü nasıl buldunuz? Kedi Adası nasıldı? Sizce yediğim yemekler nasıldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.